Evet, merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün gördüğünüz gibi Teos Mandıra'dayız. Bildiğiniz gibi Seferihisar'da, yani bilmeyen yoktur bu mandıra tesisini. Birçok yerde de ürünleriyle gerçekten çok ünlüdür. Burada Ethem Bey ve eşi Cemile Hanım'la beraberiz. Kendileriyle bir sunum gerçekleştireceğiz. Evet Ethem Bey, öncelikle merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Evet. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş bulduk.
Sizleri sormalı.
Sağ olun, bizler deyiz. Teşekkür ederim. Evet, çok güzel bir üretim tesisiniz var. Hep böyle sizle de alışveriş yapıyoruz o noktada da hakikaten çok lezzetli.
Evet. Evet.
Yani kaç yıldan beri faaliyet gösteriyorsunuz, biraz bahseder misiniz?
Bizim tarihçemiz şöyle. 1958 yılında ilk imalata rahmetli babam başlıyor.
Evet.
Biz ikinci kuşağız. 1993 senesinde de Balıkesir Kepsut'ta ikinci imalatımızı açtık. İlk önce Seferihisar, daha sonra ikincisi Balıkesir'de.
Çok güzel.
Burada hayvan varlığı azaldığı için şu anda tek üretim yerimiz Balıkesir Kepsut.
Evet. Çok güzel.
Evet.
Hem üretim hem de dışarıdan ürünlerle de burayı gerçekten dolu dolu desteklemiş oluyorsunuz o noktada.
Üretim, evet. Tabii orada tabii. Evet, evet.
Eşinizle beraber bu noktada da evet.
Evet, ben daha ziyade imalattayım. Haftada 2 gün hemen hemen Balıkesir Kepsut'tayım.
Evet.
Perakende kısmını artık eşime devrettik gibi oldu.
Her şekilde Cemile Hanım ilgileniyor. Çok güzel.
Devrettik gibi oldu değil, oldu, öyle oldu.
Evet.
Devrettik artık. Birebir artık müşteriyle perakende kısmında eşim ilgileniyor.
Çok güzel. Peynir ürünlerinde çok güzel.
Ben artık geri çekildim, imalattayım.
Hakikaten bir paylaşım olmuş bu noktada.
Evet, evet.
Süt ürünlerinden, peynir çeşitlerinden biraz <clears throat> bahseder misiniz efendim?
Peynirlerimiz beyaz peynir, tereke tulum, keçi tulum, tereyağımız dövme tereyağı, bu kendi imalatımız.
Çok güzel.
Armolamız meşhur, İlçemize özgü, Seferihisar'a özgü, evet, evet.
Evet. Seferihisar'ın meşhur armolası.
Kaşar lorumuz, bunlar hepsi bizim kendi imalatımız.
Çok güzel. Peki Seferihisar'da en çok tercih edilen, tamam buradaki insanların da mutlaka bir tercihleri vardır ama dışarıdan gelen vatandaşlarımızın hangi süt ürünleri tercih ediyor?
Evet, evet, evet. Burada en ziyade keçi beyaz, ezine beyaz ve İzmir tulumla keçi tulum. Bunlar kendi imalatımız.
Bunlar.
En çok bunlar gidiyor. Tabii biz desteklemek babında tezgahımızı çeçil alıyoruz, köy peyniri alıyoruz, kaşarlar alıyoruz.
Evet.
Ama bunlar tabii arada serpiştirme olarak kalıyor. Tezgahı genişletmek babında kalıyor.
Çok.
En hızlı giden, koşan ürünler kendi ürettiğimiz ürünler.
Peynir ürünlerinde bunlar tercih ediliyor.
Evet, evet ve dövme tereyağı.
Çok güzel.
Evet.
Evet, dövme tereyağı da o noktada hakikaten meşhurların arasında.
Evet, evet.
Bir de tortu var değil mi?
Tortumuz, evet, evet. Evet.
Bir de ben şöyle araya girmek istiyorum.
Tabii, buyurun.
Ürünlerimizdeki yani artı faktörleri söylemek istiyorum. Dediğim gibi rahmetli kayınpederim Balıkesir'de bu yatırımı yapmasının ana nedenlerinden bir tanesi oradaki ineklerin tıpkı koyunlar ve keçiler gibi güdülerek besleniyor olması.
Merada.
Merada besleniyor Balıkesir'de büyükbaş hayvanlarda.
Evet.
Dolayısıyla ürettikleri sütün kalitesi Yani diğer hayvanlara nazaran daha üst segmentte oluyor.
Evet.
Yatırımını oraya yapmasının ana sebebi öyleymiş. Biz de evet, peynirimizin lezzetinin yani fazla olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu.
Üretimin lezzeti meralarda gezmesi. Evet, belki de bu kadar çok tercih edilmesinin de sebebi bunlardan bir tanesi.
Evet, evet. Süt kalitesinin yüksek olması.
Şimdi artık insanlarımız da, yani vatandaşlarımızın çoğu malum bu Covid sebebinden dolayı da daha steril ortamlarda işte yiyecek, sebze vesaire tüketmek istiyorlar.
Elbette.
Bu noktada da süt ürünleri ve peynir çeşitlerinde de hassasiyet isteniliyor. Sizin de bu vermiş olduğunuz hijyen de önemli.
Zaten Tarım Bakanlığımızdan gerekli denetlemeler gerçekleştirildi. Biz o denetlemelerin hepsinden başarıyla geçtik. Bir de şöyle bir şey var, yani amatör bir ruhla çalışıyoruz. Dolayısıyla ürettiğimiz ürünler eski zamanın peynirlerinin kalitesinde.
Çok güzel.
Bunu da vurgulamak isterim. Yani hani imalatımız tabii ki modern tesisler ama ruh olarak çalıştığımız ruhumuz amatör bir ruhla çalışıyoruz.
Evet. O lezzeti yakalayabiliyor. Evet, değil mi?
Evet, evet.
Hep o sofra kültürleri vardır kahvaltıdaki.
Yani o eski mandıranın lezzetini yakalayabilmek için.
Evet, bu çok önemli hakikaten.
Böyle.
Yani genleriyle oynanmamış, hani böyle lezzetiyle oynanmamış ve de tekrar devam ediliyor.
Elbette. Doğal, natürel ürünlerimiz böyle.
Evet, çok güzel. Yapmış olduğunuz ürün kartelinasında neler var mesela içerinde burada?
Ürünlerimizdeki sütler mi?
Ürünlerin aktivite, evet.
Kullandığımız inek sütü kullanıyoruz, koyun sütü kullanıyoruz. Bazı ürünlerimizde keçi sütü de kullanıyoruz.
Evet.
Yani tüm hayvanların sütünden üretiliyor peynirlerimiz. Oranları farklı tabii. Her ürünün oranı, kullanılan oran farklı.
Evet. Bir de onun haricinde de kahvaltı çeşitlerinden birçok şeyde de mevcut.
Tüm ürünler var. Tereyağı üretiyoruz. Yani desteklediğimiz yine dışarıdan satın aldığımız peynir çeşitlerimiz var.
Evet.
Kahvaltılık diğer ürünler var. Zeytinlerimiz var. Yine peynire destek olması açısından.
Mutlaka bir ürün tercih edin.
Seferihisar özgü eşimin de belirttiği gibi armolamız var. Yine onu üretiyoruz.
Evet, taze doğal.
Böyle ürünlerimiz süt ve süt ürünleri ve onu destekleyen diğer ürünler. Yanı sıra yöresel doğal tarhanamız var. Manisa'da yaptırtıyoruz tarhanamızı.
Ay, çok güzel. Doğal tarhana.
Eriştemiz var yine ev eriştesi.
Yine bunları siz kendiniz yapıyorsunuz.
Evet, yani yaptırtıyoruz. Bayanlara yaptırtıyoruz. Ev üretimi, fason üretim.
Çok güzel.
Böyle. Bunlar da yine sattığımız ürünler arasında.
Çok güzel. Yani biz aslında hep aktif olarak hemcinslerimi, kadın girişimcileri sahada görmek isterim.
Evet.
Bu noktada evde oturan hanımlar da aslında çok aktif olduğunu görüyorum.
Ben şöyle söyleyeyim. Çok farklı sektörlerde çalıştım. Yani birkaç yıldır eşime destek olmak amacıyla buraya geldim ama işin içine girince her zaman eşime söylüyorum. Sabah uyandığımda ben işe yani mutlulukla, sevinçle geliyorum. Çünkü ürettiğimiz ürünler dediğim gibi kendimizin de rahatlıkla tükettiği, ben evde çocuklarıma da bu ürünleri yediriyorum. Dolayısıyla hani işimi çok severek yapıyorum. Eşime de destek olmak amaçlı.
Çok güzel.
Böyle.
Evet, gerçekten çok güzel. Ürünleri de gelen ziyaretçilerimizin de mutlaka lezzetleri tatmasını isteriz.
Denemenizi tavsiye ederiz. Evet, yöresel yine Seferihisar'ın kara kılçık buğdayından üretiliyor.
Ekmeğimiz de var.
Ekşi mayalı ekmeğimiz var. Bunu da yine kara taş fırında evde yaptırtıyoruz.
Çok güzel.
Bu da yeni bir ürün grubumuz. Yeni ekledik. Ama bayağı talep görüyoruz <laughs> bu konuda da.
Evet, lezzetini bilen zaten mutlaka tercih ediyordur.
Evet. Tavsiye ediyorum herkese.
Evet, bu salçalar peki nasıl? Bunlar da yine hazır mı ev salçası?
Salçalar dışarıdan alıyoruz bu salçaları.
Dışarı.
Kendi üretimimiz değil.
Evet.
Ama ilerleyen dönemlerde belki başka türlü ürünler düşünülebilir.
Evet, çok güzel.
Zeytinlerimiz yine son zamanda özellikle beğenilen bir zeytin.
Şu an mevsimi de malumunuz zeytin sezonu.
Evet, taze kırma zeytindir. Taze hasat olduğu için biraz tadı acımsıdır. Ama yani zeytini bilenler yine bunu tercih ediyorlar.
Ben de evet bu şekilde zeytin tercihim oluyor gerçekten.
Evet.
Her şeyin doğallığı. O yüzden bu memlekette yaşamak.
Zeytinyağlarımızı da bir Gödence'den alıyoruz. Organik zeytinyağımız var. Bir de yine buranın Beyler Köyü'nden aldığımız bir yağımız var.
Evet, burada markalarınız.
Biz dolum işlemini gerçekleştiriyoruz.
Çok güzel.
Onun dışında yine kahvaltıda yenilebilecek her türlü ürünümüz mevcut.
Birçok ürün mevcut. Peki, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Gelmek isteyen herkesi de Teos Mandıra'ya bekleriz.
Bekleriz herkese.